Şimdi kimse yok. Konteyner de iyiydi o güne göre.
Konteyner iyiydi de.
Çadırda niyeydi o?
Burası çocuk odamız.
Çadır, çadırda arabada niyeydi?
Burası çocuk odamız. Şurası oturma odamız bizim. Şurası yatak odamız. Çok güzel. Her yerde büyük büyük yani bol bol oturuyor.
Önümüzde spor parkımız var. Güneş oluyor zaten ikisi iki oda. Tam güneş alıyor yani. Burada sporumuzu sporumuzu da yapabiliyoruz yani. Çiçeklerimizi. Bekliyorduk zaten çıkacak. Önceki çekişlerde çıkmayınca şimdi bura çok ihtimaldi. Biz de memlekete yakın hesap, hesabıyla buradan çıkmasını umuyorduk yani. Dediğimiz gibi de oldu elhamdülillah. Burası Kurtlar. O Önsen tarafı var. Ora buranın devamı. Ora biraz uzak şey olarak.
Evet.
Bu ana yola yakın. Hemen biz buradan kalktığımızda Andırın'a gitmek için e, İmran Kılıç Köprüsü'nü geçtiğimizde hemen sola dönüp devam ediyor. Sonra şeyi de işte e, anahtarımızı da hamdolsun reisin elinden aldık.
Hı.
O da ayrı bir güzellik oldu bizim için.
Hmm.
Baş, e, hepsine teşekkür ediyorum.
İster misin?
Şeylerin, emeğe geçenlerin, özellikle e, şey e, kurum
İmraniye Belediyesi'nin.
Evet.
başkanımıza, bakanımıza.
Evet.
Tabii bunların hepsi Cumhurbaşkanımızın himayesinde olan hadiseler. Bütün dualarımız onlar için. Seherlerde Cumhurbaşkanımız iyi bilir o, o şeyi. Seherlerde dua, dualarımızı eksik etmiyoruz yani. Seherleri boşa çıkartmıyoruz. Seher vaktinde yapılan dualar daha müstecaptır.
Seher vaktinde. Evet.
Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinin Kargaçayırı köyündenim. Kargaçayırı'ndaki arkadaşlarımıza, akrabalarımıza çok çok selam söyleyeyim. Cumhurbaşkanımız bize dört dörtlük saray gibi ev yaptı verdi, teslim etti. Elhamdülillah. Çok iyiydi, çok güzeldi. İmraniye Belediyesi bizi hiç perişan etmedi. Allah razı olsun. Anahtarı aldık Cumhurbaşkanımızdan.
Dua ettiniz orada biraz.
Dua ettim elhamdülillah. on tane elin olsun dedim. on eli var zaten. on tane daha olsun da bütün fakire fukaraya ulaşsın. O dışarılardaki azap çeken kardeşlerimize ulaşsın. Duam öyle yani onun için.
Nasıl değil?
Maraş duamız o bizim <laughs> özel.
Söyledi bana, dedi ki Maraş duası mı bu dedi. Evet, bu Maraş duası her kişiye yapılmaz, bu özel insanlara yapılır dedim. O da güldü. Çok sağ olsun. Evet. Biz evsiz de olabiliriz, çadırda da yaşayabiliriz. Ondan sonra ne bileyim topraktan da yapabiliriz, açıkta da durabiliriz. Ama biz devletsiz olamak, bayraksız olamak. Ondan sonra Cumhurbaşkanımız, devletimiz, askerimiz, polisimiz olmasa biz neye yararız? Hiçbir şeye yaramak. Evimiz olmasa da olur. Verdi elhamdülillah. Çok sağ olsun. Teşekkür edeyim. Ama bana dese ki şimdi gelse sen çık, ben bir şey alacağım, bir uçak alacak, yardım edin dese ben hemen çıkar giderim. Hiç yani şeyde. Ama bizim toprağımız olsun, toprağımız.
Evet.
Toprağımızı koruyor ya Cumhurbaşkanımız, o olsun bize yeter. Çok güzel. Allah yapanlara, emeğe geçenlere. Selçuk Bayraktar zaten baş tacı.
Evet.
Allah razı olsun. Allah'ım uzun ömürler versin. Baş tacımız, baş tacımız. Gene de geldiği zaman davet ederse hemen yanına varacağım.
Çok teşekkür ederim.
Allah'a şükür gelsin, gördüm, on elin var, on daha olsun. Allah'ım sana on daha el versin. Her yere uzansın elin.